Yıkmak bu kadar zor olmaması lazım. İşgal yıkma, devlete bu kadar sen zorluk çıkartırsanız bu işgalde kimse işgal yıkamaz. Yani Türkiye'de yıkılan bir bina yoktur. Dikkat edin yani bir bakın. Çok az vardır. O da aylarca, yıllarca gündem olur.
Mahkeme sürüyor.
Mahkemesi sürer falan. Ama adamın kaçak yaptığı belli. Bunun zaman aşımı falan olmaması lazım. Şimdi buradaki meseleye geldiğimiz zaman da okuduğum kadarıyla haklı ya, haklı.
Zeydan Karalar haklı mı yani başkan? Hüseyin Bayrak.
Belediyenin arazisi.
Evet, Hüseyin Bayrak'tan bu cümleleri duymak önemli.
Ama ben ona bir cevap vereyim.
Zeydan Karalar haklı diyor.
Bakın belediyenin arazisi burası.
Ben ona bir cevap vereyim.
Evet.
Belediyenin arazisi işgal edilmiş.
Tamam mı? Belediyenin bu kadar çok arazisi varken, o kadar yer işgal edilirken, göz göre göre işgal edilirken, niçin bu, niçin?
Bak aynı sene şimdi bu mantığın, senin bu mantığın CHP'lilerin mantığına benziyor bak.
Yok yok. Yok yok. Şimdi bitireyim. Şimdi buralar varken, buralara göz yumulurken bu Cemal Paşa eski bir mahalle.
Ha. Tamam.
Yani Adana'nın uzun, uzun
İşine, belediyenin şu an işine yarıyordur.
En eski mahallelerden biri.
ve şey, bir saniye, bir saniye.
Belediyenin şu an işine yarıyordur burası.
Ve üzerlerinde evler var. Yani alan kişi de şey.
Uzun yıllardan beri oturuyorlarmış.
SGK'ya vereceğin hiç başka bir yer yok muydu yani?
Yok demek ki hepsi ipotekli. Ne yapsın?
O zaman
Bak sen şimdi bu mantığın CHP'lilerin mantığına benziyor. Diyor ki ne?
hala çoğu yerde şey olmadı. Yok, ne alakası var ya?
Diyorsun ki İmamoğlu şu 30'lu yapmış diyor. AK Parti de yapmış diyor. Ya Partiler yapmasın.
Hayır, yok, bu tamamen şey.
Onu mazur etmez. Burada da mesela şu andaki Cemalpaşa'daki yeri
Onu demek istemiyorum. Şimdi bak şu şeyi anla. Şu an yapılıyor mu kaçak yapı?
ya yapılıyorsa onu da ihbar edelim yani.
Kaç yıldır ev sakinleri bunlar ya?
Söylediğim o. Burayı da durdur.
Patron bak bu
Sen ilk önce geçit veriyorsun, millet yapıyor, ondan sonra gidiyorsun yıkmaya.
ya bu yaptıkları zaman dediğine göre 40-50 yıl olmuş. İşgal burası ya.
Hayır, ben burayı da yıksınlar, şey yapmıyorum.
Hemen ya Atatürk ya defa koyuyor. Şimdi sen şu Menekşe tarafına bir bakın, Türk bayrağı var devasa.
Evet.
Adam kaçak.
Her yeri çevirmişler orada arsaları.
Görmüyor mu mesela?
Bak kaçak yapılmış, Türk bayrağı koymuş.
Görmüyor mu?
Şimdi bu vatandaş da açıklamasına baktıysanız diyor ki ne? Komutanın torunuymuş. Dedesi Kuvayi Milliye Komutanıymış. Ya Kuvayi Milliye Komutanlığı sana bunu işgal etmeni gerektiriyor mu ya?
Ne alaka yani? Niye öyle diyor?
Sen ne alakası? Vatanı deden kurtardıysa işgal etti mi?
Yok, onu şu manada söylüyor, yıkılmasın diye.
Tabii senin için mi kurtarmış yani?
O yaptırmış. Biz de dedemizin bize kalmış
He.
Ya
Miras diyor yani.
oturuyoruz içinde.
öyle bir şey de yok. Bakın yani şu anda Kuvayi Milliye de zaten başlı başına tartışılması gereken bir konu Kuvayi Milliye. Memlekette Kuvayi Milliyeci yok şu anda.
Evet.
Ya savaş olarak 120 sene olmuş ya.
Varsa da tek tük var.
120 sene olmuş ya. 120 yaşında olacak. 20 yaşında adam şeye savaşa gitmişse 140 yaşında.
Üçüncü nesil artık ama
Zaten adam
4.
hayatta.
nesil, 5.
Dördüncü.
nesil olmuş ya. Ya dedesinin Kuvayi Milliyeci olması ona işgal yetkisi vermez.
ya o tamam, onda haklısın, evet. Yani.
Ama şimdi Ekrem İmamoğlu'nun dediğine geliyoruz.
Dedesi
Hani bugün diyor ya,
Hayır, SGK bunu nasıl alıyor anlamıyorum. Şimdi SGK buraya aldı, ne yapacak?
bu bir iddia zaten şu anda. Belki de olmayacak.
SSK diyor ki ya, yık temizle bana ver diyor.
Ha tamam.
Ha.
Yani doğru adam ne yapsın?
Tebliğ